Merhabalar sevgili takipçilerim. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkeslere selamlar olsun canlarım. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım herkeslere iyilikler versin. İnşallah gülen yüzünüzü soldurmasın. Beni sorarsanız çok şükür iyiydim. Gerçi biz insanoğlu bir gün iyi oluyor, bir gün kötü oluyor arkadaşlar. Bugün iyiysek yarın kötü oluyor. Kurban olduğum Allah'ım kimsenin güler yüzünü soldurmasın. İnşallah herkese iyilik, sağlık versin. Sabahleyin kalktım, sabahleyin bir iyi kalktım. Vallahi ne sinir vardı, ne stres vardı, ne bir şey vardı. Ayhan'ı şeye götürdüm gittim. Okula götürdüm gittim. Volkan da işteydi. Geldim iki üç biber doğradım arkadaşlar. Kendime karar bir melemen yaptım. Kahvaltıyı yaptım. Onda biraz peynir yediydim. Kolesterol mu çıktı, ne oldu? Bazen ben de oluyor böyle. Kahvaltıyı yaptım arkadaşlar. Sizlerde de oluyor mu? Her zaman değil ama. Böyle bir uyku hali geliyor bana. Ee, on on beş dakika dinlendim mi geri geçiyor. Ama biliyorum ben kolesterolden, çünkü doktor da öyle dediydi. Neyse, e, sobanın kovasını da değiştirdiydim. Telizin içinde kömür kalmamış arkadaşlar. Bir kürek mi ne kalmış. Zaten dedim akşama tekrar değiştirecek. İdareten şunu doku-, dokuyayım da dedim. Akşam tekrardan değiştirecek dedim. Neyse kahvaltı yaptım. Şu kanepeye biraz yatayım da dinleneyim dedim. Soba geçmiş. Orada uyumuş kalmışsın arkadaşlar. Normalde gündüzlere uyumayı hiç sevmem. Vallahi arkadaşlar. Gündüz yattığımı bana bir ayrıyeten sinir stres gelir. Yattım. Böyle şeyim geçmiş, bağrım geçmiş arkadaşlar. on on beş dakika üstüm açık bayağı yatmışsın. Kapı açık kalmış, kıyadalı kalmış. İçeri odanın kapı. Zoba geçmiş, üstümde hiçbir şey yok. Yani yorgan neye çekmedim üstümü. Böyle uzanıverdiydim. Ben eski hikayeler var arkadaşlar YouTube'da, onları e, dinlerim. Eski hikayeleri anlatıyorlar. Şu neymiş? Bu da maydanozmuş. Bak hele çıtlığın içinden maydanoz çıktı. Onları dinlerken dinlerken bağrım geçmiş. Saat on iki buçuk olmuş bu arada. Şeyin, Ayhan'ın öğretmeni nasıl ağrıyor arkadaşlar? Artık kalktım baktım cevap verdim. Ayhan'a zaten kulağı ağrıyormuş. Buyur hocam dedim. Ayşegül Hanım dedi. Ayhan'a zaten dedi kulağı çok kötü ağrıyor. Gelip götürürseniz iyi olur dedim. Gari gittim Ayhan'ı aldım geldim. Ama üşüttüm mü yattığım yerde ne yaptım arkadaşlar bir görseniz bir içim bulandı, bir başım döndü. Normalde e, böyle oldu mu hemen hastalarım ben. Vallahi arkadaşlar hemen hastalıyorum. Benim şeyim, e, direncim çok zayıf. Ama önceden hiç böyle bir şey olmazdı. Ameliyattan sonra böyle oldu.
Mesela bir buzlu su içsem, e, mesela böyle bir üstüm açık biraz uyusam hemen alıyorum, hemen. Ayhan'ı getirdim, kalktım gayrı saat üçte eve, evin işlerine başladım. Evin işlerini dedim Volkan gelme, e, gelmeden göreyim, bitireyim dedim. Evleri bir çektirdim. Şu an mutfağa girdim arkadaşlar. Bugün aslında hiç video falan çekesim yok inanın. Öyle de canım istemiyor yani. Ama yine de ister istemez bura bizim aynı işimiz gibi oldu biliyorsunuz. Kaç tane takipçimiz var. Bizden e, video bekliyorlar. Atmayınca merak ediyorlar. İnanın atmadım arkadaşlar. Instagram'dan, WhatsApp'tan, YouTube'dan yazan yazana haddi hesabı yok. Allah razı olsun. Benim için dediğim gibi her zaman içerik hiç önemli değil arkadaşlar. Ben içeriği her halükarda yaparım yani. Ama insanın bazen hasta oluyor, bazen canı istemiyor. Bazen sinir bozucu insanlar geliyor. Onlara rağmen yine de insan çekiyor yani. Hiçbir şeyden haberim yok bugün arkadaşlar vallahi. Dedim ya, yattığım yerde dedim biraz dinleneyim dedim. Birisi benim e, şeyime, sayfama yorum yazmış. Ben onu Allah'a havale ediyorum. Vallahi Allah'a havale ediyorum şu mübarek günde. Dur bakayım bir eline ne geçecek. Benim demediğim sözleri, e, benim demediğim sözleri arkadaşlar aynı demiş gibi gitmiş başkasına anlatmış. Ayşe'yi kendine dost bilme, sana böyle böyle e, diyor diye. Halbuki hiç haddim yok, haberim yok. Gel de sinirlenme. Mesela akşam diyorlar, diyor ki birkaç takipçim, dün e, yine birkaç kelime söylediydim. Gerçekten haklısınız, bazen insan bunalıyor, daralıyor. Mesela sizler bizim e, yaptığımız yemekleri falan izlemek istiyorsunuz. Lafı sözü istemiyorsunuz ama insanlar var arkadaşlar, bir dedikodu oldu mu Allah'ım bir, bir çullanıyorlar ki oraya ta şişine kadar, hmm, tabanına kadar varmak istiyorlar. Milletin işi gücü dedikodu olmuş, para bozma olmuş. Vallahi milletin işi gücü gayrı eline telefonu alacak. Şu sana şunu dedi, bu sana bunu dedi. Ben Allah'a havale ediyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok, haddim yok. Aramızı bozmaya mı diyorlar, ne oluyorlar?
Benim onunla hiç sorunum yok, bir şey yok. Aklı zingiye demişler. Ayşe sana böyle böyle diyor diye. Vallahi arkadaşlar, bugün aradım ben de böyle böyle hiç sana bir şey demedim dedim. Ara bozmaya çalışıyorlar dedim. İnanma dedim. Madem öyle bir şey dediysen alsın ekran resmini getirsin göstersin dedim. Ekran resmi yok diyor. Yoksa laf da yok o zaman. Elinize ne geçiyor? Ha? Ben dediğim lafın bir de arkasında olurum. Ben iki yüzlü olmam. Ben eğer bir şey dersem insanın yüzüne söylerim. Ben karaktersiz değilim. Ben iki yüzlü hiç değilim. Şöyle şey çıkardım arkadaşlar. Türlülük. Hanım bu arada lafçılar ne yapmak istiyorlar? Vallahi onu da anlamadım. Bunu aslında soğan öldürenler de oluyor arkadaşlar da ben bunun içinde soğanı sevmiyorum ya. Sevmiyorum arkadaşlar soğanı, ne yapayım? Yağda kavuracağım, tuzunu, salçasını, biberini, baharatlarını atacağım. Bir de su dökeceğim, tamam. Seven oluyor, sevmeyen oluyor soğanda. Şeyim vardı şöyle poşetinden bir kilo şey al dedim, biber al dedim arkadaşlar, onu çektim. Bu dedikoduyla elinize ne geçecek ki acaba? Ayşe sana şunları şunları söyledi diye gitmiş de yalan söylemiş. İnşallah o yalanların da bol oldu mu? Hiçbir şey demiyorum, sen Allah'a havale ediyorum. Çünkü ben hiçbir şey demedim, hiçbir şey de yazmadım. Ayhan Azat hastalandı bugün arkadaşlar. Öyle kulağım ağrıyor diye. Yattı çocuk. İki yumurta pişirdim. Onu yedi. Salata yapsam mı ki acaba? Biraz yapayım. Sanki içim böyle boş gibi arkadaşlar. Hala içim bulanıyor. Ben sinire strese hiç, hiç gelemiyorum arkadaşlar. Sırf benim huzurumu bozmak için yalanlar uyduruyorlar.
Bir de şöyle bir şey var. Ben neyden korkacağım ya? Bir şey diyecek olsam ben gider yüzüne şakır şakır söylerim. Ne yapacağım? Ben bir de onunla küs değilim, bir şey değilim. Onun var da ben, onun bende var numarası, benim onda var numaram. Eğer bir şey olursa ben onu açarım telefonu, o bana açar. Aman arkadaşlar, vallahi o kadar patavatsız insanlar var ki ya. Gerçekten. Bu arada Volkan işten geldi, zobayı tutturuyordu arkadaşlar. Dolabımızda yemeğimiz de var aslında. E, dün müydü evvelsi gün patates pişirdiydim ya, onun içine dedim şey atayım dedim. Pilav atayım diye düşündüm. Geri de şöyle baktım. Dolaptan bazlama çıkardım. Bazlama çıkarırken türlü gözüme şey etti, çarptı. Dur geri türlülük yapayım, türlü pişireyim dedim. Şurada da şehriye çorbamız var canlar. Yağlı yavan. Bunları yiyelim ama yarın da zaten sahura kalkıyor biliyorsunuz. Bir güne orucuk. Ramazan geldi. Allah'ım tutmayı nasip etsin. İnşallah tutamayanlara da bol bol e, sağlık versin, sıhhat versin ki onlar da tutsun. Ben bir Volkan'a bakayım, tutturmuş mu sobayı. Volkan sobayı yakmış arkadaşlar. İçeri fırın gibi olmuş. Ben de kapattım. Şöyle dolabımda patates var diyordum ya. Onu çıkardım arkadaşlar. Şöyle ocağımın üzerine koydum. Kaynıyor görüyorsunuz. İçine birazcık da bulgur attım. Şu yeter bence. Patatesli pilav yapacağım. Burada kaynasın. Burada da türlü yemeğimiz var. Normalde pilav yapmayı düşünüyordum ama patatesi şimdi pişirmesem öylece kalır. Oruç geliyor biliyorsunuz. Bu da türlü yemeğim. Bu da burada pişsin. Burada da dünden kalma çorbam var. Çorbamı da ısıtayım. Salata yapıyorum bir taraftan da. Otumu yıkadım. Şöyle salatamı yaptım arkadaşlar. Turşu çıkardım. Niye böyle karanlık oldu? Heh. Komposto koydum. Patates yemeğim pişti. Patatesli pilavım. Şöyle göstereyim. Dumanı üzerinde. Bu bizim köyümüzün meşhur patatesli pilavı. Ben pilavını az kattım. Şunun yanına pilav pişirmedim ya. Ondan yaptım arkadaşlar. İçeride görüşürüz. Ben bunları koyayım da. Evet arkadaşlar, şöyle bazlamalarımı çıkardım canlar. Sobamız da gurul gurul yanıyor. Üzerine bazlamaları koydum.
Isınıyorlar canlar. Şöyle sinimi soframı serdim. Bu da olmazsa olmazımız çıtlığımız. Bizim bugünkü akşam menümüz bu. Sizin oraya da yağmur yağdı ama şey yağ esti mi Volkan bugün? Bizim bura nasıl esti?
İşte. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Volkan da hasta.
Vallahi konuşmaya dermanım takatım yok.
<laughs> Bizim bugün aileye nazar olduk. Sen akşam bir şeyin yoktu Volkan.
Hangi akşam bir şeyim yoktu.
Akşam.
Gece öksürüğünden hiç uyuyamadım ben.
Hı.
Sabaha kadar. Genzim yanıyor. Öksürek var.
Böyle bir ara hastalığı var herhalde. Geçen kimdi kız diyen? Sabahın biraz atıştırdı yağmur geri durdu. Vallahi karnım can hiçbir şey istemiyor ya.
Yarın da yağıştı herhalde. Kar yağışlı gösteriyor.
Keşke yağsa böyle esmese de. Gözümde kalmadı bugün Ayhan'ı okula götürürken.
Yarın bunun ne, bu da acı olmuş yemek. Şu patates, patates
Hangisi? Kırmızı biber çiğittim kattım.
acıymış bak ya.
Benim sonraki aldığım biber var ya arkadaşlar, zehir gibiymiş. İyi işte acıdan hoşlanıyorum. Bu arada akşam ezanımız da okunuyor.
Yarın mı kalkılacak ille?
Tam altı buçukta okundu, gördün mü?
Hı?
He?
İlle yarın mı kalkılacak?
He. Bir güne oruç Allah nasip ederse.
İnşallah.
Oruç iyi oluyor ya. Vallahi insan arkadaşlar bazen yemek <laughs> yemekten usanır mı? Gerçekten yemek yemekten usanıyorum.
Vücudu dinlendiriyorsun işte.
İnsanın karnı aç ama can hiçbir şey istemiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz böyle olsun. Bugün kısa oldu. İnanın vallahi canım hiçbir şey istemiyor. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. İnsanın e, yani sağlığı olmadı mı canım hiçbir şey istemiyor. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.